Kıdem tazminatı nedir? K. Kıdem tazminatı, işçinin belirsiz süreli iş sözleşmesini haklı bir nedene dayanmaksızın ya da haklı ve geçerli bir sebeple feshi durumunda çalıştığı her yıl için hak ettiği tazminat, kıdem tazminatı olarak bilinir. Kıdem tazminatı, işçinin her kıdem yılı için ortalama otuz günlük brüt ücrete denk gelecek şekilde hesaplanır. İhbar tazminatından farklı olan kıdem tazminatı ödemeleri, işçinin kıdem yılına göre değişir. Ancak kıdem tazminatı aynı ihbar tazminatı gibi belirli şartlara göre hak edilebilir. İş kanuna tabi olmak bu tazminat türünü hak edebilmek için aranan şartlar arasında yer alır. Ayrıca işveren kurum ile işçi arasında hizmet sözleşmesi yapılması, bu sözleşmeye bağlı olarak çalışmak ve asgari bir yıllık çalışma süresini doldurmak da diğer koşullardır. Bazı durumlarda işçiler bir yıllık asgari çalışma süresini doldurmadan bu hakkı kazanabilir. İşverenin işçiyi devamlı çalışırken aralıklı çalışmış göstermesi, asgari bir yılın dolmasına yakın bir tarihte işten çıkarma gibi durumlarda işçi haklı görülerek tazminat alma imkanı sunulabilir. İşçi ve işveren taraf değerlendirilerek tazminat hak edişleri belirlenir. İhbar tazminatı şartı gibi bu tazminat türünde de belirli şartları karşılıyor olmak gerekir. Yeni belirlenen kıdem tazminatı tavanı. B. Bilindiği üzere kıdem tazminatı tavanı, memur maaş katsayıları esas alınarak belirlenmektedir. bir Ocak iki bin yirmi üç ila otuz Haziran iki bin yirmi üç dönemi için gelir vergisinden istisna kıdem tazminatı tavanı on yedi bin dokuz yüz dört T L altmış iki kuruş olmuştur. Daha sonra yapılan yasal değişiklikle yeni kıdem tazminatı tavanı on dokuz bin dokuz yüz seksen iki T L seksen üç kuruş olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla bir Ocak iki bin yirmi üç ila otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacak kıdem tazminatı hesaplamalarında, tavan tutar olarak on dokuz bin dokuz yüz seksen iki T L seksen üç kuruş olarak dikkate alınacaktır. E Y T'lilerin kıdem tazminatları ne kadar? K. Kıdem tazminatı, yukarıda açıkladığımız gibi çalışanın son brüt ücreti üzerinden hesaplanıyor. Her bir çalışma yılı için çalışana, bir aylık, otuz günlük ücreti tutarında kıdem tazminatı ödeniyor, belirlenen tavan tutarını aşan ücretlilere, her bir yıllık çalışmaları karşılığı, tavan tutarı kadar tazminat ödeniyor. iki bin yirmi üçün ilk altı ayı için geçerli olacak kıdem tazminatı tutarı da netleşti, on dokuz bin dokuz yüz seksen iki virgül seksen üç lira. Kıdem tazminatının ödenme koşullarından biri de, çalışanın emekli olması. E Y T düzenlemesinin meclisten geçmesinden sonra emekli olacak milyonlarca E Y T'li, ne kadar tazminat alabileceğini sorusu güncelliğini koruyor. Örneğin, iki bin yirmi üç aylık brüt ücreti on beş bin lira olan bir E Y T'li, son işyerindeki on yıllık çalışması karşılığı olarak işvereninden yüz elli bin lira kıdem tazminatı alacak. Kıdem tazminatından gelir vergisi kesilmiyor, yalnızca binde yedi nokta beş dokuz oranında bin yüz otuz dokuz T L damga vergisi kesiliyor. on beş bin lira brüt ücreti olan çalışan örneği için, on yıllık hizmeti karşılığı damga vergisi kesintisi sonrası ödenecek kıdem tazminatı tutarı net yüz kırk sekiz bin sekiz yüz altmış iki lira olarak hesaplanacak.
Kredi Garanti Fonu destekli kullandırılacak kredi. E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte ilk aşamada bir nokta beş milyondan fazla çalışanın emekli olması bekleniyor. Bu durumda işverenler, daha önce öngörmedikleri bir tazminat yüküyle karşı karşıya kalacaklar. Bu yükü hafifletmek için hükümet yetkililerince Kredi Garanti Fonu, K G F, devreye alınarak işverenlere düşük faizli kredi imkanı tanınacağı ifade edilmişti. Bu kapsamda emekli olacak çalışanların kıdem tazminatları için Kredi Garanti Fonu destekli kredi kullandırılması söz konusudur. Bu kapsamda tazminat ödeyecek KOBİ ve KOBİ dışı firmaların finansman ihtiyacının karşılanması amacıyla devreye alınan hazine destekli E Y T destek paketine başvurular başlamıştır. Nokta. E Y T destek paketi başvuruları kamu ve özel bankalara yapılabilecektir. K G F tarafından devreye alınan E Y T destek paketinin detayları aşağıda yer almaktadır. Ödemeler kredi veren tarafından doğrudan yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı kanun kapsamında emekli olacak çalışanların hesabına yatırılacaktır. Paket kapsamında KOBİ'ler için on üç virgül üç milyon lira, KOBİ dışı firmalar için yirmi sekiz virgül beş milyon liraya kadar kredi imkanı sağlanacaktır. Kefalet oranı KOBİ'ler için yüzde yetmiş beş, KOBİ dışı firmalar için ise yüzde yetmiş olarak belirlenmiştir. Azami altı ay ödemesiz dönem dahil otuz altı ay vadeyle kullandırım yapılacaktır. E Y T destek paketi kapsamında kullandırılacak kredinin faiz, kar payı oranı yirmi dört aya kadar vadeli kredilerde T L R E F artı iki yüz baz puan olarak uygulanacaktır. Paket kapsamında yirmi dört ay üzeri vadeli kredilerde faiz, kar payı oranı T L R E F artı üç yüz baz puan olacak ve söz konusu faiz oranları bir ila on çalışanın kıdem tazminatı ödemesinde kullandırılacak krediler için geçerli olacaktır. Bu çalışan sayısını aşan kullandırımlar için ise faiz, kar payı oranı banka tarafından belirlenecektir.